One place, BlockTube.TV.
Öğleden sonra akışı devam ederken yılın ilk gününde piyasaların tonu biraz sert. CoinDesk'te yer alan habere göre kripto piyasalarında yıl sonu için beklenen o havai fişekli yükseliş gelmedi. Tam tersine birçok yatırımcıyı hazırlıksız yakalayan ciddi bir satış dalgası yaşandı. Bitcoin ve büyük altcoin'lerde kaldıraçlı pozisyonların hızla tasfiye edilmesiyle birlikte fiyatlar kısa sürede aşağı çekildi. Piyasa genelinde risk iştahı net şekilde düştü. Bu tablo bize aslında kriptoda beklentiyle gerçeğin her zaman örtüşmediğini bir kez daha hatırlatıyor. Takvim değişiyor diye piyasa otomatik olarak yön değiştirmiyor. Likidite, makroekonomi ve yatırımcı psikolojisi hala oyunun merkezinde. Özellikle yıl sonu hikayelerine fazla bağlananlar için bu tarz hareketler öğretici oluyor. Peki sen bu tür sert düşüşleri bir tehdit mi görüyorsun yoksa uzun vadeli fırsat olarak mı okumayı tercih ediyorsun? Şimdi biraz tansiyonu düşürelim, ritmi yükseltelim. BlockTube.TV'de dans pistine yakışır bir parça geliyor. Sen yayında kal. Biz hem piyasayı hem müziği akıtmaya devam edelim.
You feel that?